Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Neden kanalımız diyorum? Her videomda söylüyorum. Bu kanal aramızda iletişim kurduğumuz bir kanal. Sen ve benim aramda bir bağ kurduğumuz, enerjimi yönlendirdiğim, iletişim kurduğumuz bir kanal. O yüzden bizim kanalımız, kanalımıza da hoş geldiniz. Şimdi evleneceğimiz kişiyi rüyamızda göreceğimiz bir konudan bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Herkesin çok merak ettiği evleneceğim kişiyi rüyamda nasıl görürüm sorusuna yanıt arayacağımız videoma hoş geldiniz. Bu videoda evleneceğiniz kişiyi gerçekten rüyanızda nasıl görürsünüz? Yaptırdığım insanlarda ne gördükleri hepsini birazdan yanıtlıyor olacağım. Öncelikle Mert Cücü Instagram adresimden bana ulaşmayı unutmayın. sıfır beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan, WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize her konuda yardımcı olmaya çalışıyor olacağım. Ve özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü destekleriniz benim için önemli. Her videoda, her videoda, her videoda söylüyorum. Siz abone olmazsanız, siz destek olmazsanız enerjimi veremem. Destekleriniz benim için önemli. Doğru bir iş yaptığımı yorumlarınızdan, desteklerinizden, abone olmanızdan görebiliyorum. O yüzden de abone olmayı unutmayın. Video çekmeye devam ediyor olalım. Evleneceğimiz kişi sizin için uygun mu? Sizin için hayırlı mı? Sizin için doğru kişi mi? Hepsinin cevabını az sonra yaptıracağım. Dualarda artık adına ne derseniz, dualarda e, bulabileceğimiz, uyuduğumuzda, rüyamızda ne gördüğümüz çok önemli arkadaşlar. Hepsini tek tek anlatacağım. Sadece evlenmek içindir arkadaşlar. İstihareye yatmaktır bu ve istihareye yatmak dinsel olarak bir çağrımdır, bir çağrıdır. Dualarla, kelimelerin birleşmesiyle yaratıcı güçten, evrenden sizin rüyanıza bu kişinin doğru olup olmadığını, bu işin doğru olup olmadığını ee, ya da ev alacaksınızdır, alıp almayacağınız gibi yani birçok şeyi sıfatlandırabiliriz. Bunu daha sonra açacağım zaten başka e, videolarda. E, öncelikle arkadaşlar istihareye yatmak için dinsel gücünüzün değil de daha çok inanç gücünüzün, yani din, din konusunda çok fazla yoğun olmanıza gerek yok. Çok fazla dindar, çok fazla dinsel e, bilginizin olmasına gerek yok. Bazı dualar olacak. Eğer ki dinle alakam yok diyorsan, eğer ki ben dine inanmıyorum diyorsan, dediğim gibi birçok kesimden Danışanım olduğu için bunu burada açmak istiyorum. Din yaklaşımın olmayabilir, din bilgin olmayabilir, din arzun olmayabilir. Tam aksi çok fazla dinsel de yaklaşıyor olabilirsin. Hangi maddede buluşuyorsak hiç fark etmez. Burada amacımız e, dua okumayı dinsel olarak değil, cümlelerin birleştiği tılsım olarak adlandırabilirsin. Eğer ki sen dinsel yaklaşmıyorsan. Eğer dinsel yaklaşıyorsan zaten sana bir şey söylememe gerek yok. Din konusunda bilgin yeterince varsa zaten e, duanı okur, istiharene yatar, bu kişiyi rüyanda görürsün. Eğer kişiyi görmesen bile muhakkak ki işte yeşil renk, beyaz renk görürsün. O kişi senin için iyidir. Yani işte hayattaki kişi için, ya da kırmızı siyah görürsün. O kişi senin için uygun değildir gibi e, bazı detaylar var. Yatıp rüyanda gördükten sonra yorum kısmı yazarsanız arkadaşlar e, ne olduğunu yorum olarak dönüş sağlarım sizlere. Öncelikle Fatiha suresi ve Kafirun suresini bir rekat namazın birinci rekatında okuyorsunuz arkadaşlar. İkinci rekatında yine Fatiha ve İhlas suresini okuyorsunuz arkadaşlar. Ve istihare duası var. Bunu aşağıya yazacağım. Aşağıdan bulabileceksiniz. İstihare duasını bakın. Birinci rekatımızda Fatiha Kafirun, ikincisinde Fatiha İhlas'ı okuduktan sonra daha sonrasında istihare duamızı okuyoruz ve uyuyoruz arkadaşlar. Sabah uyandığınızda o rüyayı muhakkak hatırlar ve rüyanızda görmüş olduğunuz şeyi yorumlayabilirsiniz. Yeşil, beyaz iyi bir şey. Yeşil, beyaz olumlu, pozitif, siyah, kırmızı negatif olmaz, kötü olur, olmasın dediği, yönlendirdiği, evrenin, enerjinin, Tanrı'nın gönderdiği bir e, semboldür. Ağaç görebilirsiniz, örnek veriyorum, ya da ne bileyim siyah bir ev görebilirsiniz, bilemiyorum. Ama inanarak yaparsanız kesin ve kesin rüyanızda hayatınızdaki kişi sizin için iyi mi ya da hayatınıza kim girecek, hayırlı mı olacak, hayırsız mı olacak gibi tüm soruların yanıtlarını arkadaşlar alabilirsiniz. Önemli olan inanmak burada. Eğer inanmazsanız arkadaşlar kesin ve net bir şekilde hiçbir şekilde hiç o konulara girmeyin. Her zaman söylemeye devam edeceğim. İnanırsanız bu olur. İstihare duasını aşağı yazıyor olacağım. Enerjinizi gönderirseniz bunu dinsel olarak düşünmek zorunda değilsiniz. Enerji olarak, cümlelerin birleşimi olarak evrene gönderdiğiniz şeyin karşılığını rüyanızda görüyor olacaksınız arkadaşlar. O yüzden geniş kitleye hitap ettiğim için, her kitleden insan olduğu için illaki din olarak değil, enerji olarak düşünürseniz ona göre ilerlersiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yapamayan, sıkıntı yaşayan olursa, tarot danışmanlığı isteyen olursa, kahve danışmanlığı isteyen olursa her konuda beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Mert Cücü Instagram adresimden de ulaşabilirsiniz. D M kısmından muhakkak yazıyor olacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum kısmına istediğiniz herhangi bir şey yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz benim için önemli. Herkese tek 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 teşekkür ediyorum. Binlerce mesaj, binlerce yorum var. Çok teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim. Tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.